Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bizim kümeslerimizin yakınındaki bu alanı belliyoruz ve yeşillik bitkileri, yani kış sebzeleri ekeceğiz. Marul, karnabahar, kara lahana, beyaz lahana, brokoli gibi kış sebzeleri ekeceğiz buraya. İnşallah tavuklara da yedirmezsek, bunlar, buralarda bizim tavuklarımız var. Bazen hırsızlık yapıp buralardan atlayıp buraya çıktıkları oluyor ama inşallah bir arıza çıkartmadan bu yeşillik bitkilerimizi yetiştirmeye çalışacağız. Abim şimdi bu alanı belliyor. Belleme sonrasında bir toprak tesviyesi yapacağız ve arkasından fide halinde sebzelerimizi ekmeye başlayacağız. Hadi bakalım biraz çalışalım şimdi. Arkadaşlar alanımızı belledik. Bakın şöyle birkaç gün öncesinde yağmur yağmıştı. Yağmur da tam böyle toprağı tavına getirdi. Bellemesi de kolay oldu. Şöyle toprağı tesviye yapacağız. Böyle büyük kesekleri tırmık veya başka bir araç yardımıyla kıracağız ve düz bir zemin haline getireceğiz. Ben şimdi bu işlemi yapacağım. Arkasından yeşillik bitkilerimizin ekimine geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar geldik dikim aşamasına. Bakın bizim şöyle fidelerimiz var. Bu fideleri biz fideciden aldık. Bu sene tohumdan çimlendiremedik. Zaman bulamadık çimlendirmek için. Fideciden aldık. Şu şekilde beyaz lahanamız, kırmızı lahanamız, brokolimiz ve karnabaharımız var. Şimdi önce beyaz lahanadan örnek dikimler gösterelim size. Dikim esnasında neye dikkat edilir, ne zaman dikilir ve nasıl dikilir bunları anlatmaya çalışalım. Şimdi kış sebzesi olarak da bilinen bu yeşillik bitkileri, işte e, roka, tere, maydanoz, lahana, karnabahar, brokoli, aklınıza ne gelebiliyorsa yeşillik bitkileri ister tohumdan ister de bu şekilde fideden genelde sonbaharda ekilir. Ne zaman? Ilıman iklimlerde. Eğer ki bulunduğunuz yerde kış çok şiddetli geçmiyor ve don olayları çok fazla görülmüyorsa sonbaharda Ekim-Kasım aylarında ekmek mantıklı olur. Ama siz karasal iklimde yaşıyorsunuz ve kışınız çok şiddetli geçiyor, don olayları gözüküyor. O zaman da kışın şiddeti geçtikten sonra işte Şubat sonu gibi veya Mart ortalarına doğru falan böyle artık yeniden bir don olma ihtimali ortadan kalktıktan sonra yeşillik bitkilerini ekebilirsiniz. Ilıman iklimlerde yeşillik bitkilerini ekme zamanı oldukça geniş iken karasal iklimlerde yeşillik bitkilerini ekme zamanı oldukça kısıtlıdır. İşte dediğimiz gibi Mart ayı içerisinde en geç dikmekte fayda var. Bunlar genelde üç veya beş ay aralığında olgunlaşacaktır. Onun için hani ne zaman diktiniz? İşte üç ay sonrasını veya işte en geç beş ay sonrasını hesap ederek o zaman da hasat edileceğini hesap ederek ona göre bir dikim yapmanızı tavsiye ederiz. Ne zaman dikileceğinden bahsettik. Nasıl dikileceğine hemen geldik. Bakın toprağımızı belledik. Böyle tavana getirdik. Şöyle bir işte ölçeğimiz olabilir. Şöyle bir cetvelimiz olabilir. Neyse Normalde arkadaşlar bu şekilde kafa yapıp yuvarlak haline gelen lahana vari bitkileri elli santim ara ile dikmek uygundur. Ama bizim yerimiz biraz dar. Onun için kırk santim ara ile dikeceğiz. Siz geniş bir yeriniz varsa elli santim, olmadı kırk santim ara ile dikim yapabilirsiniz. Hemen ben şimdi şu tarafa doğru geliyorum. Şuradan ilk dikimi yapalım. Bakın elimizle bir miktar toprağı açtık. Evet, yanımızda ölçek olacaktı ama ölçekte kaybolmuş, nereye gitmişse şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Bir çay bardağının dibine azıcık bir miktar, yani üç veya dört gram olacak şekilde göz kararı bir kompoze gübre. İçerisinde azot, fosfor, potasyum bulunan kompoze gübre üç on beş veya dört on beş gübresi de diyebiliriz. Bakın açmış olduğumuz çukurun içerisine bu gübreden şöyle karıştırdık. Fidemizi de böyle yaprakları, en alt kotiledon yaprakları toprağın altında kalmayacak şekilde dikelim. Şöyle dibini biraz sıkıştırdıktan sonra hemen bir avuç hayvan gübresi. Bu işlenmiş hayvan gübresi. Siz normal büyükbaş hayvan gübresi de kullanabilirsiniz. Hemen hemen bu miktarda bir hayvan gübresi yeterli olur. İlk etapta şu şekilde etrafını dolandırarak gübreyi de şöyle şu şekilde hafiften toprağa da, toprakla da karıştırırsanız hayvan gübresini tam süper olur. İşte lahana böyle dikilir. Ben şimdi aynı şekilde diğer beş altı tanesini de dikeceğim. Diktikten sonra tekrar görüşelim. Ne yapıyorsun çocuğum? Öğrendin mi? Bak bundan sonra sen yapacaksın bu işleri. Güzelce öğren. Tamam mı? Yumru.
Aslan gibi ya maşallah. İyi bakım var.
<laughs> Çok sevimli ya.
Arkadaşlar başka bir gündeyiz. Marul almayı unutmuşuz geçenlerde. Bu sefer de marullarımızı aldık. Hemen dikelim marul fidelerini. Bir iki yaprağını kaybetmiş ama olsun, sorun değil. Hemen hızlıca yeni yapraklar çıkartacaktır. Yine marulları da kırk santim arayla dikelim. Evet, bugün itibariyle dikimini gerçekleştirdik. Bu marul da işte bir, bir buçuk ay içerisinde falan hasat edilecek hale geleceğini tahmin ediyoruz. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Şimdi ben aynı şekilde diğer marul fidelerini de dikeceğim. Marulların dikim işlemi tamamlandı. Şimdi bir can suyu verelim ve bugün itibariyle büyüme süreçlerini başlatalım. Bunlar bir, bir buçuk ay içerisinde büyüyecekler ve yenilecek hale gelecekler inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, eğer ki bir bahçeniz varsa, dikim yapabilecek küçücük bir alanınız varsa mutlaka toprakla hem uğraşın, hem sıkıntınızı, stresinizi atın, hem de üretime katkıda bulunun. Bakın bizim şöyle küçücük bir alanımız var. Bizim burası hiç boş kalmaz. Sürekli bir şeyler eker dikeriz, yetiştiririz. Bazen biber dikeriz yaz döneminde. Kış döneminde de bu tarz kış bitkileri diktik geçen senelerde. Bu senede böyle lahana, karnabahar, brokoli, marul gibi bitkiler diktik. Bu sefer de böyle. Size de şiddetle tavsiye ederiz. Bu şekilde dikimini yaparsanız şöyle iki ay içerisinde, en geç iki buçuk ay içerisinde hasat edilecek bütün kış sebzeleri hasat edilecek hale gelir. Afiyetle tüketirsiniz, doğal doğal beslenirsiniz. Bizden size tavsiye. Evet, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir fide bakımı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.